Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan ve Oyun Bros'la sahurlu geceler. Bir anda kafamdan isim uydurmaya çalıştım da olmadı. Neyse, sahur videoları video serimizin 3. bölüm hepinize hoş geldiniz efendim. Raft oynuyoruz ve Raft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu adacık biliyorsunuz, buraya gelecektik en son. Oha, ne güzel loot var bura.
Evet.
Kaçıracağız mı diğerlerini? Kaçırdık galiba. Buradaki adacığa gireceğiz. Bugün inşallah artık ikinci katı çıkacağız. Burayı tam istediğimiz şekilde büründüreceğiz falan. Yapacağımız çok iş var. Ayrıca videoya bir tane beğeni ataraktan destek verirseniz çok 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 mutlu oluruz. Destek veren herkese de şimdiden çok teşekkür ederim. Efendim sağ olun, var olun diyoruz ve adaya... Bura
Efendim.
kaç tane odun var sende? Ben bak hiç aklıma bile gelmedi ha.
7 gemiyi tamir etmeye harcadım.
Şu baltayı ver bakayım bana.
Yani al.
Bu sefer ben... Aha lan lan geldi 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 geldi. Ananın. <gasps>
Kırdı, neyi kırdı, neyi kırdı?
Yok, kırmadı. Benim ayağım yok, kırmış. Bir şey kırıldı mı lan orada?
Kırdı da.
Bir şey var mıydı?
Galiba kırılmadı. Yok yok.
İyi bari. Şimdi... Şurayı ay odunum yok. Sen yaptın, sen yapacaksın. Bura biz niye uzaklaşıyoruz? Ha?
Evet, aksine yönde bir de şey.
Üflesene.
Serin serin üfle.
Niye uzaklaşıyoruz anlam veremedim gerçekten. Ben bir karpuz yiyeyim. Oh. Karpuz var ya, susuzluğu bir geçiriyor. Bura.
Efendim.
Ben yüzeceğim. Sen gemiyi buraya getir.
Hayır hayır, yüzme.
Okey.
Ya ölürsen?
Ölmem herhalde ya.
Umarım.
Hadi bakalım. Yalnız açlığım gidik. Sen yine bütün balıkları yapıp yapıp tek başına yiyorsun.
Hayır, balığımız yok. <laughs> İp topladım olta yapabilmek için o kadar.
Gözümden kaçmadı, haberin olsun. Benden istesene vereyim.
Versene.
Yapmışsın oltayı, artık vermeyeyim, gerek yok. Bura.
Ya sen...
Höt, pişt, pişt.
No.
İki tane birden geliyor bir de. Ya bu niye gitmiyor lan? Ay ay. Ne videosu ne beğenisi, enayi yayındayız. Aa. Yayında mıyız lan? Ben fark etmemiştim yayın açtığımı. Oha.
Nasıl olur ya? İnanılmaz.
<laughs> Allah'tan başka bir şey yapmıyordum yani. Yayında olduğumuzu söylediğin için teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Ben gidiyorum, sıkıldım ya.
Bu ne? Bak ne buldum.
Ne buldun lan? Ananı vurdun. Direkt ısırdı şerefsiz. Ne buldun lan?
Şarap şişesi.
Şişede mum.
Mum bulmuşsun evet. Ya bu araba niye gitmiyor Buğra? Kürek yapar mısın?
Belki bug'da falan kalmıştır. Dur kapatıp açalım bir.
Hayır hayır, bak değil. Muhtemelen rüzgar yok şu anda. 4 tane odun rica ediyorum.
Bir tane var. Şu balığı yiyorsan açsan.
Şöyle sallasam alabilir miyim o odunu? Yok. Balığı yiyeyim.
Geldi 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 geldi. Ekmek teknesini yiyor.
Ekmek teknesi olmaz şerefsiz.
Ha.
Şunu almalıyız. Bak şurada odunlar gidiyor. Kürek yoksa odun da yok Buğra. Acil kürek lazım bize. Odun lazım onun içinde. Ne yapacağız? Çok zıt bir durumda kaldık ha.
Ya da canımızı feda edip yüzerek almaya çalışacağız.
Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Ben seni destekliyorum. Devam et sen.
Hiç desteklediğini sanmıyorum. Desteğini de hissetmeye ihtiyacım yok.
Yapabilirsin. Yapabilirsin. Şu an köpek balığı sende değil. Hala değil.
Odunları toplayacağım. Ay gördüm şerefsizi.
Göremiyorum.
Gördüm şerefsizi. Lan neredesin? Oha çok uzaklaşmışım. Tamam.
Evet.
3 tane vursa bile ölmem. Dördüncüye bayılırım ama. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Ananı avradını başladı.
Koş koş.
Çok vurdu bu arada. Tahminimden daha çok vurdu. Tamam çok iyi. Oh be.
Şunu.
Adaya gidebileceğiz artık.
Odunun var mı?
Bir tane var.
Şunun şu suyun altına bir ateş şey koysan odun.
Koydum. Ne oluyor lan?
Ekonomimiz çok sıkıntıda şu an.
Sıkıntı yok. Adada odun zengin olacağız. Sıkıntı yok. <sighs> Ya neyse uğraşamayacağım kanka. Bu yayındasın diyen arkadaş.
<laughs>
<laughs> Ayrıca yayına da beğeni atabiliyorsunuz oğlum. Etrafta odun görürsen sakın kaçırma Buğra. Fena söverim. Bir de patates matates çıkmadı mı lan? Bir patates pişir, balık pişir, bir şey bayılacağım lan.
Pişiriyorum da ısıtamıyoruz işte. Sıkıntı var. Karpuzların hepsini yediğin için.
Anladım. Karpuzda mı ısıtacaktın lan şerefsiz sanki. Keyfimizden yemedik. Bak şurada itemler var. Buğra bak. Sağda solda odun var.
Geldi geldi geldi. Ama ölecek sanki.
Vur vur vur.
Hadi. Ölmedi.
Bir tane de bonus vuruş attım. Sağda solda itemler var. Bak şunları al. Hazır şark gitmişken. Atla şuradan şu iki odunu al.
Ya canımı feda mı edeyim? Hadi gittim.
Hayır bak arabayı da oraya sürüyorum zaten rahat alalım diye. Al onu. Tamam gel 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 <laughs> geri gel. <laughs> Şu plastiği alalım yol üstü.
Oh.
Lan.
Ben adayı onaracağım.
Adayı mı onaracaksın? Tekneyi onarsan adayı niye onarıyorsun?
<laughs>
Tamam. Yine bir mizah şöleniyle. Ne yapıyorsun? Hayır ne yapıyorsun yani? What's your purpose? Acil bana yemek pişir. Acil. Vallahi adaya gidemem.
Al sana turp pişiriyorum. Al al, yemek varmış al. Ama ben de çok açım.
Balık.
Sana vermekten <laughs> düşünüyorum.
Ver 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 ver. Ver, şerefsizlik yapma.
Ya da al, yemeği sana veriyorum.
<gasps> Vay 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 şerefsiz adi pislik.
Bak şu günlerimi unutma. Ya
Cebinde ne taşıyormuş şerefsiz.
<laughs> beni sinirlendiriyorsun. Sana bir daha zıp. Geldik mi?
Evet bu şey yelkeni kapatma da buraya dönük kalsın. Gemiye çünkü ançor bırakmadık şu an.
Sen acaba mastermind falan mısın?
Haberin olsun bak, unutma onu.
Bu nasıl bir...
Ançor bırakmadığımız için sıkıntı. Ya ne diyeceğim, bizim şu palmiyeyi falan filan ekebileceğimiz bir platform, o zımbırtıyı bulsak çok rahatlayacağız ha. Çiçek toplamayacağım bu arada, şu an boya istemiyorum daha çok.
Onu buluruz da loot yapmamız lazım. Loot çok sıkıntı.
Yapıyoruz işte lan. Tatava yapma.
O research table koyacağız. Oradan bulacağız onları.
Bu balta ne kadar rahatsız edici ya. Çok yavaş. Aa, kameram sağ üstte kalmış.
Evet. <laughs>
Sol alta alıyorum. Bu oyunda burada. Pineapple. Oh. Pineapple seed için neyi bırakabiliriz? Yellow flower'ı bırakabiliriz. Pen, pineapple, apple, pen demiş atalarımız.
Bir pineapple, apple pen.
Burak uzaklaşmışsın öküz gibi, ananı avradını. <gasps> Kafamı ısırdı şerefsiz.
Öldün mü lan?
Hayır hayır. Ama kafamı ısırdı. Harbi kafamı ısırdı ya. Bu arada yemiş şeyi, tekneyi yemiş.
Hayır. Nereye yedi?
Yemiş işte. Şuraya yok.
Yok. Oraya yoktu zaten.
Ha. Gece oldu, o zaman videoyu duraklatalım, sonra gündüz olunca devam.
Okey.
Muazzamlar muazzamı bir manzarayla sizleri karşılamak istedik efendim ve olaylar da güzel gelişti. Çok önemli olay değil. Bir tane shark öldü. Öldüğünden dolayı biz de suya atladık. Bütün geceyi zarıl zarıl loot yaparak geçirdik. Çok iyi loot yaptık gerçekten. Bir tane loot kutumuz var şu an. Aa, bu kutular PUBG'deki airdroplara ne kadar benziyormuş, şimdi fark ettim. Neyse. Bunları şöyle bir alayım. Bu gelecek galiba. Gelmedi. Şunlara bir fresh water verelim artık ya. Hı.
Tamam, bir tane de ben içeyim. Evet, süper. Bura sen loot'a devam et. Bayağı loot var. Çok iyi loot var. Görüyorsun değil mi? Her yer loot dolu.
Hı hı.
Loot'a devam et. Ben bu katı bir tamir ediyorum şimdi. Tamirlik bir yer kaldıysa tabii. Aha, kalmamış. Kalmış. Şurası. Uf, 21 tane sadece bende odun var. Bura onu kaçırdım mı gerçekten ya? Are you for real?
Yiyor, yiyor, yiyor.
Öldür onu, öldür onu. Kırıldı lan. Odunum kırıldı. Şeyim kırıldı. <laughs> Bura ve açlıkları gerçekten yani. Geldi, geldi.
Bırakamam bunu.
Umarım ölürsün orada da bir gülerim sana. Bu arada oyunu zor modda kurduğumuz için eğer Buğra ölürse benim gidip onu almam lazım. Yoksa başka hiçbir şekilde doğamıyor. Benim onu gidip yatağa koymam lazım, alıp eve getirip. Bir de yatak yapmam gerekir eğer <laughs> bu birimizden birimiz ölürse. Bir de yatak yapsak mı şimdiden ya, ne olur ne olmaz diye. Aa, ne güzel loot geliyor ya.
Olabilir.
Loot'tan kendimi alıkoyamadım. Tamam, ben üst katı çıkıyorum artık. Şunu bir rotate'leyeyim şöyle. Kapattım geri. Gemimizin başı burası. Baş yönü. Tamam. Baş yönü burası. Şöyle önü gibi düşüneceğiz burayı. O neydi lan? Evet, süper. Önü gibi düş. Aa, ada var. Kara göründü.
Çok iyi ya. Bir rahatlamalık lazım.
Yönlendirdim oraya. Üst kata çıkış için bir merdiven noktası lazım. Bence şurası bu konu için güzel. Şu ekmek teknesi yazısını başka bir yere koyabilirim. Bir deneyeyim. Belki buradan böyle koyuluyordur. Yok, maalesef bunu şimdilik alıp başka bir yere. Üst kata da koyabilirim bunu aslında. Aa, niye olmuyor? Ha, nailim yok çünkü. Evet. Şimdi olmalı.
Nail ne lan?
Nail.
<laughs> Sen ne lan Nail diyorsun?
Aa. İlginç.
Bu ne?
Ha?
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Dürttüm bir tane. Bu üst kata çıkış şeyimiz.
Bu şey değil mi? Vaaz şeyi.
Ha?
Vaaz merdiveni.
Biraz ama bunu bir şey diyeceğim. Kötü mü koydum ben ya? Değiştirebiliyor muyum ki? Aa,.
Wooden pillar, stair, repair. Bura.
Yok. Erişemiyorum oraya. Nasıl koyduysan. Ah.
Ben dürttüm aşağıdan onu şerefsizi. Beni yemesin de. Biraz kötü bir yere koydum galiba ya.
Tamir etmeliyim.
Tamir de edemiyorum orayı. Şimdi bize wooden pillar lazım ki kat çıkabilelim. Kırılabiliyor mu baltayla? Anana. <gasps> Lan!
Ne yaptın?
Lan baltayla kırılabiliyor dediler. Kırdım ama.
Tebrik ederim.
Neyse canımız sağ. Benden önemli mi şerefsiz? Hı? İnsan der ki senden önemli değil.
Yani ne kadar odun verdin? Söyle bunu.
Efendim?
Odun ne kadar verdin ona?
Ya bir tane bana nail yapar mısın? Scrap'lerden yapılıyor. Ne kadar odun verdiğimi konuşmayalım şu an, istemiyorum. Ya da gerek yokmuş, tamam.
Adaya geldik.
Evet. Yanaştır iyice sen. Bir şey diyeceğim, bu merdiven çok gıcık olacak ya. Hah şöyle, evet. Ama buradan da öyle çıkamayız. Ama buradan da böyle olmuyor. Bayağı ortasına koymak zorundayım. Saçma olur ya. Dur, buna başka bir çözüm düşüneceğim. Böyle gerçekten saçma olacak çünkü. Topluyor mu odunları?
Bende balta yok, sen aldın.
Tamam, topluyorum ben. Kaynakların birazını geri almışız ya kaynakların. Tamam. Bu kadar üzülmemize gerek yok. Buralar boş. Sen şu şeyleri, pineapple'ları falan toplasana yerden. Toplanacakları.
Bir saniye bakayım.
Aa, palmiye yaprak da yapabiliyoruz bu arada ağaçla.
Geliyorum.
Çok iyi.
Var mı pineapple? Ben gör
Var var. Aldım. Artık yaprak da yapabiliyoruz.
çiçek. Yaprak nasıl yapıyorsun lan?
Ama bizi... Aha.
Yaprak nasıl yapıyorsun?
Ya bu kullandığımız yaprak var ya.
Ha.
Onun ağacını yapabiliyoruz işte artık. Büyütüyoruz, yaprağını topluyoruz sonrasında. Bir şey diyeceğim, şu yerlere bir bakalım mı?
Lan lan bura bura.
Yiyor. Kırıldı kırıldı kırıldı.
Ya. Yapacağın işin içine edeyim ya.
Ya elinde mızrak var ve bir şey kullanmıyor musun? Geldi geldi diyeceğine mızrakla vursana.
Yerdeydim, yerdeydim. Yerdeydim, yerdeydim. Maloş. Ocağımız Hirgoz'da ocak.
Nasıl bir ettin sen ya?
Ocağımız çöpe gitti. Tebrik ederim seni.
Nasıl yapılıyor?
Şeyden en üstte food water'dan. Bir tane yap da koy bari oraya. Senin suçun sonuçta.
Kaynaklarımız gidiyor.
Lan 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 gemi niye yamuluyor? Acil su ihtiyacım var. Güzel. Ben şu burayı lootlayacağım ya. Yeri. Hı. Tamam. Lan. Ha. Evet, şimdi loot zamanı verin. Burada yerde de itemler var. Aha şu demirler, memirler, borular, morular. Hop bunların hepsi bize scrap olarak geri dönüyor galiba. Aynen. Bu da geldi ağzımın ortasına koydu bir tane. Buralarda var mı hiç? Gözümüzün ucuyla bakıyoruz. Evet bir tane şurada var. Bu scrap oyun yani bir yerden sonra late game tarzı bir şey oluyor. O zaman en çok ihtiyacım olan metal. Şu an daha çok tabi odun falan daha çok lazım bize ama bunları da ada buldukça basit olanlarını en azından toplarsak mis. Evet çok iyi. Ben galiba pertim. Bura. Bura.
Evet biz biraz uzaklaştık. Ne oldu?
Lan nereye gidiyorsun Bura?
Ben gitmiyorum.
Bak. Yelken başka yöne bakıyordu. Yelken başka yöne bakıyordu. Ben bunu söylediğimde buraya çevirdim ve bunu gördüm.
<laughs> Bakmıyordu. Yalan söylüyorsun şu an.
Çok ciddiyim. Bak şey geldi. Yaratık geldi Bura arkanda. Yelken başka yöne bakıyordu. Şerefsizlik yapıyorsun ya. Kenarlara bir şey koymazsanız kaybetmezsiniz böylece. Ya evet onu biliyorum ama yine de biz biraz da görsel güzelliğe de önem veriyoruz. Bura şu arabayı bana çevirsene.
Geliyor şu an.
Nereye gittiğine bir bak bakayım.
Şu an geliyor.
<sighs> Gerçekten bana gemi kanseri yaşatıyorsun şu anda.
Delirdim. O araba buraya gelmeyecek. O gemi gelmeyecek Malbayım.
<laughs> Gerçekten gelmeyecek. <laughs> Gelmiyor.
Şerefsiz ya. Şunları yiyeyim de biraz canım da olsun. Ben yüzerek geleceğim oraya. Buradan hayır yok.
Kaç tane scrap'in var?
Sana mı ihtiyacımız ama?
Smelter. Aa, metal şey eritmeye yarıyor. A için lazım bize.
Hiç yok.
Switch yapacağız.
Hiç yok.
Hiç mi yok?
Evet, hiç bulamadım.
Yalan söyleme ya. Sabahtan
Aa, dur. Nasıl korktum şerefsiz gece gece ya. İnanılmaz ya.
İyi misin?
Başım döndü ya. Tam yürüyordum sana söve söve. Hiç yokluktan çıktı şerefsiz. Ay ay.
A yapacağım. A ver şu çivileri. Çivi ver.
Vermiyorum. Sen bana tarifini ver, ben yapayım. Umarım çıkamazsın orada.
Lan düştüm. Research table'da A var bak, görüyor musun?
Masa mı yaptın sen ya?
Hı? Net aşağıda.
Ne kadar çok item var lan bu oyunda.
Hı hı. Oyun geniş ya.
Çok geliştirmişler ha. Collection net. Plank, rope, nail.
Geldi geldi.
Bunu şu an yapamayız ki.
Yaparız, çivi koyacaksın.
Çivi burada kutuda vardı. Mal. Çekil.
Çiviyi elinle yapamıyor musun? Yapsana.
Yapabiliyorum da kutuda da vardı zaten.
Ha, ben bakmadım oraya.
Şimdi çiviyi research'e basacağım. Değil mi?
Öğreneceğiz. Bastın mı?
Ne öğrendim lan? Bir şey öğrendim. Ne öğrendim? Bu ne? Oo, tarifinde çivi olan her şeyin çivisi. Bu ne lan? Ne kadar saçma bir şey bu. Uğra.
Ne oluyor? Ne yaptığını <laughs> göremiyorum. Yorum yapamıyorum o yüzden.
He, bir tane rope lazım. Tamam, bana bir tane rope.
Al.
O odunum var. Alayım.
Kaç tane?
Bir tane, bir tane. Tamam. Rope'yi de atalım buraya. Collection net'i şu anda öğrendik.
Collection net.
Tamam yapalım biraz.
Nerededir? Hah.
İlk de, iki de.
4 tane odun. 8 tane rope. Uf, rope'ların hepsini yaptım ben. Bana odun lazım. 4 tane.
Ben nail yapamıyorum.
Odun lazım, odun. Nail değil.
Kaç odun var chest'te odun?
Var mı?
Aha.
Tamam. Collection net. Tamam, şu anda yaptık. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Bunu savunabileceğimiz bir noktaya koyalım. Bura nasıl?
En güvenlisi şu galiba.
Hiçbiri en güvenli değil. Hepsini de en dış çembere koymuş olacağız. Görsel olarak güzel olsun. Bence şu iyi. Hatta bundan uf. 6 tane rope yapabilirsem bir tane daha yapacağım bundan Buğra.
Ya yaparım da. Dur al.
Ben az önce yaptım valla.
Ah.
Herkes elini taşın altına koyacak. Bura. Bir tane daha eksik yaptın. Geldi.
Geldi geldi geldi.
Ocağımız kırılmasın.
Sen savaş bana vuruyorsun.
Öyle mi ya? Özür dilerim. <laughs> Pardon. Pardon. Tamam.
Ya.
Pardon pardon tamam pardon. Bir tane rope fırlat bana. İp fırlat.
Dur bekle. Ah. Ah.
Thank you. Collection net'in bir diğerine buraya. Simetrik. Oh, simetri hastalığım şu an çok rahatladı. Bir daha mı geliyor? Yok.
Geldi mi?
Yok.
Korkuttun beni ya.
Geçiyordu da bize ellemedi. Oh, çok iyi. Evet. Bu arada ikinci kat çıkacağız dedik. Bu bölümde de çıkamadık. Ama benim değil, her şey Buğra'nın suçu. İnşallah bu sefer gerçekten sonraki bölümde ikinci katı çıkacağız arkadaşlar. Böyle bir şeyleri vaat edip edip başkan olduğunda yapmayan başkanlara benzedim şu anda. Ama yapacağım. Biz dedik mi yaparız. Kendim bile inanmadım buna ama. Teşekkür ediyorum yine izlediğiniz için. Beğendiyseniz, eğlenseniz ve keyif aldıysanız videoyu bir tane beğenin. Bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sahur saatinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.